Değerlendirelim inşallah.
İnşallah.
Sizler değerlendirmişsiniz.
İnşallah.
Tevhide kadem basmakla aradığınızı elbette ki bulacaksınız. Bulanlar bulmuştur.
İnşallah.
Bulmayanlar da elbette bulacaklardır. Çünkü Kutsi hadisi öyle diyor. Men talabena vecedena. Bizi talep eden, bizi isteyen bizi mutlaka bulur.
Netice.
Zaten uzaklarda değil ki. Uzak değil, çok yakınsın. Canda gönülde sen varsın. Anladım, sen. Ben yokum. Ben Hilmi'yi arıyorum. Hilmi gelmiş ta Kosovalardan. Zahir Zeyd Bey, Erdal Bey çıkmışlar gelmişler Kosovalardan. Neyi arıyorlar? Ne istiyorlar? Bizi ziyarete gelmişler. Bizi ziyarete gelmişler. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ. Bak Allah'ın hakkıdır diyor. Nedir o hakkı? Allah'ın evini ziyaret edeceksiniz. İnsanlar koşa koşa gidiyorlar. Nereye? Mekke'ye gidiyorlar. Gitsinler canım. Gitsinler gitsinler. O da Allah'ın evidir. Ama o Allah'ın evini yıktılar. 60 kere. Yıktılar, yeniden yaptılar. Yıktılar, yeniden yaptılar. Ebrehe fukara garip yıkmaya çalıştı. O cezasını buldu. Ama benim Müslümanım da yıktı. Hallaç. Ha? Hallaç diyorum, Haccac. O da yıktı. Altını üstüne getirdi.
Allah.
Evet. Allah'ın evine evet. O bir işaret. O bir işaret. Efendim diyor, dönüyorum etrafında. Tavaf ediyorum. Hem gülüyorum hem ağlıyorum diyor. Ve diyordum ki ya Rabbi biliyorum ki sen burada değilsin. Hani Niyazi'nin dediği gibi bilir iken bendesin, çağırırım dost dost. Biliyorum ki sen bendesin. Sen benden ayrı değilsin. Ben senden gayrı değilim. Ama ne yapayım ki yine sen emretmişsin. Sen emret, geldim diyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye diye geldi.
Emir isteyenler ya. Emir isteyenler.
İşte bu delikanlılar çıkmışlar gelmişler ta Kosova'dan. Öteki gelir Makedonya'dan. Öteki gelir İtalya'dan. Gelir.
Gelir vallahi.
Ama dizimin dibindekiler var. Onlarsa gelmez. Bir tanesi telefon açıyor az önce. Kandilin diyor mübarek olsun. İyi dedim, Allah razı olsun.
Yani.
Mübarek olsun. Biz böyle çok kandiller kutladık. Ama onlardan hiçbir şey çıkmadı.
Ne demiş Hasan Efendi, ruhu şad olsun? Yoksa demiş sen kandilini yakmadın mı? He? Biz elhamdülillah kandilimizi yaktık.
Çok şükür elhamdülillah.
O kandil hem bizi aydınlattı hem de etrafımızı aydınlatıyor. Çok şükür artık elhamdülillah anladık. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsimize arif olduk artık. Rabbimizi de bildik, tanıdık. Enfus afak, ha, failin Allah olduğunu bildik. Enfus afak, ha, mevsufun Allah olduğunu zevk ettik. Enfus afak, la mevcude illa hu dedik. Hu'ya karıştık. O da bizi varından var etti. Ve nefahtu fihi min ruhi. Ruhundan ruh nefetti. Mürşid-i Kamil'in nefası hak nefasıdır.
Sağ ol evlat, Allah razı olsun.
İnsanı kamilin nefası odur. İşte orada o nefanın sahibi Zat-ı Hakk'ı anla. Zatındır senin. Hem sıfatın hem sıfatındır senin. Sen beni bilmekliğin necatındır senin. Ya da seni bilmekliğin necatındır senin. Gayre bakma. Senden iste. Sende bul. Zaten başka yerde bulamayacaksın. Hararet narda diyor, sacda değil. Keramet başta, tacda değil. Ararsan Mevla'yı kendinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil, kendinde ara. Ara ki aradığını bulacaksın. Sesini duyacaksın. Seninle konuştuğuna. Konuşuyor seninle canım. Bir hurufu lafzı savt diye sohbet bilen anlar bizi. Nasıl olur o sohbet bir hurufu lafzı savt? Senden sanadır. Diyecek ki bu da var. Ha? Bu da var. Bu da var. İlminden sana ilim bahşedecek. Min ledünna ilme diyor. Kendi katımızdan, ledünniyatımızdan biz ona ilim verdik. Kime? Sana verecek. Niye? Çünkü sen talipsin. Sen talep ediyorsun. İstiyorsun. Ya Rabbi demiş, peygamberliğin devam ediyor olsaydı isterdim peygamberin olmayı. Ama ve hatemen nebiyyin, Muhammed nebilerin sonuncusudur diyorsun. Onunla bu kapıyı kapatmışsın. Ama gene lütfun, inayetin devam ediyor. Diyorsun ki kıyamete kadar evliyalarım yeryüzünde eksik olmayacaktır. İstiyorum Allah'ın evliyalığını. Ha.
Kadir'in bak 57 sene Kadir'in peşinde koşmuş. 57'sinde yakalamış Kadir. Ah demiş İbrahim amca, hacı amca, 57'sinde demiş geç düştün elime, biraz daha erken düşseydin sen Arapsın da seni Arap hoca yapardın. Ama efendi demiş ya düşmeseydin olsun, 57'sinde olsun, yolum sana düştü ya elhamdülillah.
Ne olacak?
Ya düşmeseydi ne olurdu benim halim? Bayramlar gelir, he?
Et.
Şeker bayramları, şeker yerim.
Et yeriz. Şeker yeriz.
Kurban bayramları gelir, et yerim. Benim bayramım şeker yemekten, et yemekten ileri gitmezdi. Ha şimdi öyle mi? Bayramım imdi, bayramım imdi. Yar ile bayram ederler şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar. Yar ile bayram kıldı bu gönlüm. He? Kıldım, kıldım ya. Sen de kıl. Ama bayram etmek için ne lazım? 30 Ramazan'ı yaşamak lazım. Bayramı hak etmen lazım. Evet dostlar. İşte Kadir Gecesi o bizim bayramımızdır. O bizim vuslat bayramımızdır. Kim ki yarıyla, evet, kim ki vuslat etti, evet efendim. Rabbim lütfu inayetini devam ettirsin üzerimizde.
Amin. Amin.
Eksik etmesin de
Amin.
kesretten bizi vahdete geçirsin.
İnşallah.
Vahdetin de değil mi? Baka makamlarında inşallah yaşatsın, zevk ettirsin. Cemi ahadisini, cemi Muhammedisini, cemül cemini, daha da ötesini cemül cemde kabe kavseyn. Yoktur bunda asla isneyn. Kamil de bir oldu Bahreyn. Sen de kamil ol. Sende de iki deniz bir olsun. Ha. Vahdet eder aşıkana. Dalın bahri evednaya.
Evet.
Kalmasın asla nişane. Biz melami aşıkıyız.
Melami
Hak yolunun kurbanıyız.
Kurbanıyız.
Evet. Sözümüz söz olsun. Ne diyordu Hazreti Niyazi? Sözümüz söz, ha? Erimiz erdir.
Cümle milletten
Allah hepinizden razı olsun.
Sizden de efendim.
Ağlayarak kitaplara bakıyorum böyle. 40-50 senedir ben sizinle meşguldüm. Şimdi siz bana bakıyorsunuz, ben size bakıyorum. Ne olacak benim halim diye ağladım yani. Kitaplara bakıp bakıp da ağladım. O gece rüyamda dedi ki birisi, Allah dedi, ne merak ediyorsun, ne bir tesir oluyorsun dedi. 3 İhlas, 3 Fatiha oku.
Ha.
Bir hatimdir dedi. Ne merak ediyorsun sen dedi. Hadi hadi kayılma. Uyandım o sevinçli içinde.
<laughs> Müjdeyi alan tabii ki sevinecek. Sen müjdeyi almışsın. Dur bakalım bize ne zaman diyecekler ki 3 İhlas, 3 Fatiha, hadi
Allah Allah.
Benim de Allah demiş.
tamam.
Yahu benim hayret ettiğim, çocukluğumdan beri hayret ettiğim, içinden çıkamadığım bazı meselelerden biri de bunlardır.
Cennet dilerse daha ölmese diyecek. Zaten
Bu nereden geliyor?
üç İhlas, üç Fatiha Üç tane
Bize bir şeyler söyleniyor, bir şeyler yapılıyor, oluyor ama
He.
bitirdiğimizde hatim.
kendisini görmüyoruz, sesi duymuyoruz, uykudayız, yataktan çıkmış değiliz.
Ama sesini duyuyoruz.
Nereden geliyor belki bize bu şey yapıyor bu? Bunda acaba bir yalanlık falan vesaire falan mı var diye düşünürdüm ben. Düşünürdüm. Allah benim bu düşüncelerimin cevabını hemen ben ertesi akşam vermiştir.
Evet.
Vermiştir. O zaman anladım ki Allah var. Bizim başımızda birisi var ama <laughs> biz görmüyoruz.
Başıboş değiliz diyorsun yani.
Hep her şeyi o biliyor, o anlatıyor. Ya bir toplantıda cevap veremedim.
Evet.
Veriyorum cevaplara da ben kendim tatmin olmuyorum verdiğim cevapta.
Mutmain değilsin.
Geldi birisi böyle yan yana oturuyoruz. Cevabını söyledi bana. Tanıdığım bir adam değil. Toplantıya söyledim. Halka toplantısı. Tamam tamam şimdi oldu dediler. O yanımdaki benim kulağıma fısıldayım. O yok orada. Kimdi bu benim şeyime dedim.
Ha.
Şey yapan. Fedai Efendi yahu dediler.
Ha. <laughs>
Allah Allah, ben Fedai Efendi'yi görmedim. Öyle 100 sene olmuş adam. Allah rahmet eylesin.
Değil mi? Ya.
Daha fazla belki.
Benim o müşkülümü kurtardı. Oldu ne oldu ben biliyor musun? Kur'an-ı Kerim de bana indi. Haysiyet de benim oldu, şeref de benim oldu.
Evet.
Allah cümlemizin de kalbini böyle Allah'a doğru süratle gidenlerden yapsın.
Amin. Amin efendim, amin. Evet.
Kusura bakma fazla kestim.
Sen Allah'a doğru bir adım atarsan ne diyor? Ben diyor 10 adım atarım. Hele sen bana da yürü bakayım. Oo, koşarak gelirim. Allah başımıza bir talih kuşu kondurmuş. Dikkat edelim de kaçırmayalım bu kuşu yani. Hadi bakayım. Şu orta yeri bir açın bakalım da diyelim taife-i melami terk ederler ağyarı, zikrederler Allah'ı, kendine gel hey kendine diyelim bakalım.
Kendine gel, hey kendine.
Ya Şey
Çok.
Sahibi değil mi? Kafamda daha çok.